Değerli öğrenciler, İnkılap Tarihi T Y T, A Y T soru cevap tekrarına hoş geldiniz. Ee, soru hem soru sorup hem cevaplayacağım arkadaşlar. Dikkatle dinlemenizi tavsiye ederim. otuz bir Mart darbesinin önemi nedir diye e, bilmenizde fayda var. otuz bir Mart arkadaşlar e, bin dokuz yüz dokuz yılında Osmanlı'da ilk irticai hareket olup rejimi yıkmaya yönelik ilk isyandır. E, ve e, hareket ordusu tarafından başkanlığını Mustafa Kemal Paşa'nın yaptığı hareket ordusu tarafından bastırılmıştır. Mustafa Kemal bu yönüyle demokrasiyi savunmuştur ve Cumhuriyet tarihinde ise Şeyh Said ve Menemen isyanlarına benzemektedir. İkinci Meşrutiyet'in birinci Meşrutiyet'ten farkı nedir? İkinci Meşrutiyet'te çok partili sistem vardır ve daha çok parlamenter sistem ön plandadır. Padişahın yetkileri sınırlandırılmıştır ve e, özellikle e, İttihat ve Terakki e, ikinci Meşrutiyet'in ilanında etkilidir ve Birinci Dünya Savaşı'nda ön plana çıkmasını sağlamıştır. Bab-Ali Baskını nedir? Bab-Ali Baskını Birinci Balkan Savaşı sonrasında Balkanların kaybedilmesi sebebiyle Mahmut Şevket Paşa başkanlığında e, İttihat Terakki, Enver, Cemal, Talat Paşalar tarafından e, hükümetin yani e, dönemin iktidarının yıkılıp yerine İttihat Terakki'nin yönetime geçmesi demektir. E, bir, bu bir darbe girişimidir. Cumhuriyet tarihinde bin dokuz yüz altmış ve bin dokuz yüz seksen darbelerine benzediğini unutmayalım arkadaşlar. Bab-Ali Baskını Türk siyasi tarihi açısından önemi nedir diye bakacak olursak, Bab-Ali Baskını bir hükümet darbesidir ve bu yönüyle de arkadaşlar özellikle iktidarı değiştirmek amacıyla yapılan bir girişimdir.